Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 9 Eylül haftası Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olan arkadaşlar, haftaya başlarken 9 Eylül Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Bu şekilde başlıyoruz haftaya. Tabii Merkür Başak Burcu'ndayken özellikle yüceldiği bir konumda, sizin de 6. evinizde olmuş oluyor. Daha böyle analitik düşünce, detay odaklı, gözlem yapma yeteneğinizin yükseldiği, arttığı, hizmet etmekle alakalı özellikle planlar, projeler, yeni planlar hazırlamak, planlar yapmakla alakalı uygun bir dönemi işaret ediyor. Toplantılar, yazılı imzalar, sözleşmeler, iletişim konusunda başarı olma ihtimalinizi artırıyor özellikle. Hem kendinize hem de karşı tarafa biraz da eleştirel olma potansiyeli veriyor. Dolayısıyla burada biraz daha esnek, rahat olunması gereken bir zaman dilimi. Çünkü çok fazla bık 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 yapmak ya da işte çok fazla detay, çok fazla ayrıntıyla uğraşmak söz konusu olabilir. Ama Koç burcunun da antisyası aynı zamanda, yani detay odaklı olacağınız bir zaman dilimi ama planlar, projeler, iş yükü, iş konularında da size birçok kolaylık, birçok alternatif sağlayacağı anlamına geliyor. Ve tabii sağlıkla ilgili konulara da dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü 6. ev sizin sağlıkla ilgili gündemleriniz. Kardeşin, babanın, annenin sağlığıyla uğraşabilirsin. Kendi sağlık sorunların, problemlerin tekrarlayabilir. Özellikle Başak Burcu'nda bağırsak sistemiyle ilgili, dolaşım sistemiyle ilgili, safra kesesiyle ilgili, mideyle ilgili konularda bir takım problemler ve sorunları da beraberinde getirebilir. O yüzden Koç burçları bu dönemi sağlıkla ilgili konularda değerlendirmeleri daha makul olacaktır. 12 Eylül'de ise Merkür Başak Burcu'nda Mars ile de 60 derecelik açısı var. Şimdi burada ev, aile, yuva konularında özellikle iş konularında harekete geçme, eyleme geçme, evinizle ilgili detaylar ve ayrıntılar konusunda daha detaycı ve daha analizci olacağınızı gösterir. Öğrenme, öğretme isteğinin artması, tabii ki kendinizi kişisel anlamda geliştirme, buna yönelme, ufkunuzu genişletme, sosyalleşme arzusu içerisinde olma durumu, ticarette başarı kazandıracak fikirlerin aktif bir şekilde harekete geçmesi anlamına geliyor.
Yine 12 Eylül'de Güneş-Jüpiter karesi var. Güneş-Jüpiter karesi biraz çekişme, çatışma, gereksiz harcamalardan uzak durmak gibi böyle önerilerde bulunuruz. Aşırılıklardan kaçınmalı, özgüven patlaması, hoşgörülü olunması gereken bir zaman dilimi. Tabii tüketim konusunda da ölçülü ve sınırlı davranmamız gereken bir zaman dilimi sevgili koçlar. 15 Eylül'de Venüs-Jüpiter üçgeni var. Venüs-Jüpiter üçgeni 14, 15, 16 Eylül tarihlerini mutlaka kullanın. Çünkü bu ayın, Eylül ayının en iyi, iyicil iki tane gezegenin açısı var. İyileşme, canlanma, yatırım, alım, satım fırsatları, duygusal sorunların problemlerinin çözülmesi, yeni ilişkilerin gelişmesi ya da ilişkilerde problemlerin ve sorunların daha uzlaşmacı bir şekilde önem kazanması, finansal kazanç veya sanatsal çabalarınızın, uğraşlarınız varsa özellikle fırsatlar, şanslar karşınıza çıkabilir. Adalet, iyilik, uyum enerjisinin de yüksek olduğu bir haftayı gösteriyor sevgili koçlar. Bu hafta içerisinde de özellikle Balık burcunun ay tutulması gerçekleşiyor 18'inde. Balık burcunda olacak. Tabii ki bu da sizin 12. eviniz. Özellikle 12. ev konularında bu hafta biraz daha kafanız detaylar, ayrıntılar, bütün resmi görme, hani resmin bütününe bakmak, perspektif bir bakış açısı aslında sizi rahatlatabilir bu süreçte sevgili Koç burçları. 12. ev kendi iç dünyamız, kendi iç dünyamızda kendimizden bile sakladığımız aslında detaylar, ayrıntılar, travmalar, geçmişte korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, bunların yönetimidir aslında 12. ev. Özellikle işte 79 doğumlular mesela burada etki alacak, 69 doğumlular etkilenecek, 89 doğumlular etkilenecek sevgili koçlar. 2009 yılı, 2019 yılı konuları gündemi etkilenecek. Orada yaşanmış korku, kaygı, endişe, travmalar, bunları açığa çıkartacağız. Özellikle dediğim gibi perspektif bir bakış açısından bakmak aslında koç burçlarını etkiliyor, ilgilendiriyor olacak bir süreç. 12. ev yine gizli saklı konular, kapanmış kapılar, bunların tekrar gündeme gelmesi, spiritüel alanlar, eğitim, öğretim, yani spiritüel alanlarda eğitmek, öğretmek, eğitim almak, kurs almak, kendini geliştirmek, yaralarını sarmak, psikolojik destek almak, psikoloji anlamında eğitim almak, aynı zamanda 6-12 ev olduğu için psikolojik sağlığınızı etkileyen, tetikleyen faktörlerin tekrar gündeme gelmesi.
Psikolojik sağlığınızı ilgilendiren konular, rüyalar özellikle, gizli saklı konuların gündeme gelmesi, sizden gizlenmiş saklanmış konuların ayrıntılı bir şekilde ön plana çıkması söz konusu. Tabii yolculuklar, seyahatler özellikle Koç burçları için yurt dışı, yabancı ülkeler, taşınmalar, pasaport, vize, resmi dairelerle ilgili konular ve gündemlerin yıl boyunca aktif olacağını gösteriyor bizlere. Çünkü birinci dereceden Balık burcunun yöneticisi Jüpiter 3. evinizde. 3 ve 9 aksı otomatik olarak çalışacak. Bazılarının eğitim hayatı, bazılarının yurt dışı potansiyeli, yurt dışında çalışma, ticari konular, ticari faaliyetlerin aktif olacağı anlamına geliyor. Tabii ki Neptün de ikinci yöneticisi ve Neptün zaten burada özellikle 18 Eylül'deki tutulmayı aktive edecek. Yani hayal kırıklıkları, hayal kurduklarımız, kendimizi nereye feda ettiğimiz, niçin feda ettiğimiz, aynı zamanda bir takım belirsizlikler, efendime söyleyeyim Neptün aslında en güzel yönetimi hayallerimizi gerçekleştirmek, hayallerimizi aktive etmek anlamına geliyor. Yine özellikle vurgu yapmak istiyorum ki 12. ev aslında hani bizim böyle sanatsal yeteneklerimizin, sanatsal faaliyetlerimizin de aktif olacağını, sanatla ilgili becerilerimizi de yeteneklerimizi de geliştireceği anlamına gelebilir. Bunları da aktif olarak geliştirebiliriz sevgili koçlar. Yani böyle bir yoğun aydan geçeceğiz. Eylül ayı hem tutulma, hem ay tutulması, hem dolunayı içerisinde barındırıyor, hem 6. ve 12. evler. O yüzden hem psikolojik sağlığınız hem fiziksel sağlığınız anlamında çok dikkatli bir zaman dilimi. Unuttuğunuz, kaçırdığınız, ilgilendiğiniz, akışına bıraktığınız veya orada hani bu başak vari şekilde titizlendiğiniz, detaylandığınızı gösterecek. Hani geçmişten gelen uyudu, işte 10 yıldır ilgilenmiyorum, bir hastalığım var, kapattım, bir zararı yok, bir problem yaşamıyorum ama bunları da tetikleyebilir. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu kadersel bir tutulma, ortalama 1,5 yıl boyunca etkisi sürecek. Balık Başak aksının ilk tutulması, ay tutulması. Ay tutulması ayla ilgili gündemler, annemiz, duygusal yönümüz, dişi yönümüz, hayatımızdaki kadınlar, eşimiz gibi kişileri de temsil ediyor. Yine ay özellikle duygusal anlamda <clears throat> bizim maddi manevi ihtiyaçlarımız, neye ihtiyacımızın olduğu, neyi fark etmemizin gerektiğini gösteren bir ay tutulması diyebilirim. Yoğun bir zaman dilimi, o yüzden dikkatli kullanın, zamanı doğru değerlendirin, iyi değerlendirin, üstünü örttüğünüz, görmezden geldiğiniz, kendinizden bile gizlediğiniz, sakladığınız konular aktif olacak diyebilirim sevgili koçlar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Haftayı doğru değerlendirin, sevgiyle kalın, hoşça kalın.